Hep mutlu çocuğu yetiştirmekten bahsettik. Sana bir de tersten düşünme yöntemiyle mutsuz bir çocuğu nasıl yetiştirirsin ondan bahsedeyim. 1. Mutsuz bir çocuk yetiştirmek istiyorsan ona sürekli dertlerini anlat. Yaşadığın sorunu, eşinle yaşadığın her şeyi ona anlat. Onu derde boğ adeta. O küçücük bedeni ve ruhuyla sana çözüm bulmaya çalışsın ki küçük yaştan itibaren çocukluğunu yaşamasın. 2. Ona ebeveynlik yani anne babalık yapmak yerine ona arkadaş ol. Çok güzel mutsuz bir çocuk yetiştirirsin. Ona arkadaş olacaksın ama yapabilecek misin? Yapamazsın. Aranızda bir defa nesil farkı var, yaş farkı var. Kaldı ki sen ona arkadaşlık yaparsan ona kim anne babalık yapacak? Artı hiyerarşik yapınız arkadaş olmaya müsait değil. Arkadaşına dertleşirsin, mahremini anlatırsın, özelini anlatırsın ama o senin çocuğun. Her şeyi ona anlatmayacaksın. Ona arkadaş olursan ona arkadaş olursun ama ona anne baba olamazsın ve anne baba boşluğunu kimse dolduramayacak. Sen ona arkadaş olma, sen ona anne baba ol. O kendi arkadaşını kendisi bulur. Onu sürekli suçlu ve borçlu hissettir. Mutsuz çocuk yetiştirmek istiyorsan. Hissettir ki kendisi için küçücük bir şey yaptığında bile bencil gibi hissetsin. Kendini sevmeyi bilmesin, kendine değer vermeyi bilmesin. Hep başkalarını mutlu etmeye, hep başkalarına değer vermeyi öğrensin. Ona sevgiyi verme, şımarır korkusuyla dokunma, öpme, sevme. Sevme ki çocuk değersizlik ve sevgisizlik içinde adeta bunalsın, boğulsun. Sen onu sevmedikçe o kendini sevdirmek için kim bilir kimlere yaranmaya çalışacak. Onun her şeyine karış. Karış ki iyice mutsuz bir çocuk olsun. Her kararına karış, çorabının rengine bile karış ki bu hayatta hiçbir zaman kararlı bir şekilde hayatı sürdüremezsin. Karar alma yetisini öldürmüş olursun. Karar alamaz. Fikrini beyan edemez. Evlilik kararı da alamaz, ayrılık kararı da alamaz. Hiçbir zaman kendini güvende de hissedemez. Onu hiç takdir etme, hiç övme. Hiç takdir etme ve övme ki ne kadar başarılı olursa olsun kendini hep eksik hissetsin. Sürekli başarı peşinde koşsun ki kendini değerli hissetmek için uçsuz bucaksız hedefler seçsin. Sen onu takdir etmediğinde o kendini hiçbir zaman yeterli hissetmeyecek. Sen onu övmediğinde o kendini hiçbir zaman başarılı hissetmeyecek. Ona sürekli dış dünyayı ve insanları kötüle. Kötüle ki hiç kimseye güvenmesin. Arkadaş edinemezsin, sevgili edinemezsin, evlenemezsin. Hiç kimseden yardım isteyemezsin. Ona dış dünyayı ve arkadaşlığı ve diğer insanları ne kadar çok kötülersen ki parantez içerisinde bunu da kendince onun iyiliği için yapmış olursun. O bu hayatta hiç kimseye güvenemeyecektir. Kendini hiçbir ilişkiye de teslim edemeyecektir.